Bu dersimizde İdğam-ı Misleyn kuralını ve ayrıntılarıyla İdğam-ı Misleyn ma'al gunne, bila gunne ve teşdid ma'al gunne ve bila gunne kuralını hep birlikte göreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talebeleri, mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harften birincisi sakin yani cezimli, ikincisi harekeli olarak bir araya gelirse İdğam-ı Misleyn olur. Bu durumda birinci harf ikinci harfe katılarak sanki şeddeli gibi okunur. Birkaç misal üzerinde görelim. İz zehebe kelimeleri iz zehebe şeklinde, fema rabihat ticaretuhum kelimeleri fema rabihat ticaretuhum şeklinde okunurlar. İdğam-ı misleyn kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar İdğam-ı misleyn ma'al gunne ve İdğam-ı misleyn bila gunnedir. İdğam-ı misleyn ma'al gunne mim ve nun harfleri ile yapılan idgamdır. İdğam-ı misleyn ma'al gunne bir buçuk elif miktarı tutularak gunneli olarak okunur. Birkaç misal verelim. Min narin kelimeleri min narin, aleyhim mu'sadeh kelimeleri aleyhim mu'sadeh, ve men nuammirhu kelimesi ve men nuammirhu şeklinde okunurlar. Buraya bir not eklemek istiyorum. Sümme ve inne gibi aynı kelime içinde bulunan şeddeli mim ve nun harfleri için teşdid me'al gunne ifadesini kullanmak daha uygun olur. İdğam-ı misleyn bila gunne, mim ve nun harfleri dışında kalan diğer harflerin birbiriyle idgam edilmesiyle yapılan idgamdır. İdğam-ı misleyn bila gunne'de idgam yapılır fakat gunne yapılmaz. Harfler tutulmadan okunurlar. Birkaç misal üzerinde görelim. Belleccu kad dehalu şeklinde tutulmadan sadece idgam edilerek okunurlar. Buraya da bir not ekleyelim. Tebbe ve ellezî şeklinde bir kelime içindeki şeddeli harfler için teşdid bila gunne ifadesini kullanmak daha uygun olur. Evet, bu dersimizde İdğam-ı Misleyn kuralını detaylarıyla görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.